Merhabalar, bugün kemençeyi iPad'e nasıl bağlayacağız onu göstereceğim. Şimdi kemençeyi iPad'e bağlamak için birçok yöntem var. Bunlardan bir tanesi, öncelikle manuel olan bir kemençeniz varsa bunu dışarıya çıkış veren, yani jacklı bir sisteme dönüştürmeniz lazım. Şimdi bazı kemençelerin altında şurada jack girişi olabiliyor. Benim kanalımda daha önceden çekilmiş kemençe videolarım vardı. Hatta kemençe ders eğitim videolarım var. Onu bulmak istiyorsanız şu üst taraftaki linke tıklayabilirsiniz. Oradan serinin devamını izleyerekten kemençe ile ilgili bir sürü video bulabilirsiniz. Şimdi bu jack sistemi aslına bakarsanız şöyle çalışıyor. Genelde içeriye jack ilave etmezler. Bunun altına bir jack yapıştırırlar. Ve bu jack'ın giriş tarafı ise, yani sesi algılayacağı taraf ise manyetik bir taraftır. Manyetik plaka, plaket şeklindedir bu yuvarlak. Onu şuradaki eşiğin altına bağlarlar. Yani şuradaki eşiğin altına manyetik plaka bağlanır ve jack şuradan çıkar. Buraya da yapıştırırlar jack'ı bu şekilde. Benim elimde şöyle bir kablo var. Bunun bir tarafı şurası monojacklı. Bunun bir tarafı monojacklı. Bir tarafında da şöyle tahtaya tutturabilmeniz için vantuzlu bir manyetiği var. Şu da manyetik ses algılayıcısı. Şimdi bunu şu şekilde bağlıyoruz arkadaşlar. Tam eşiğin arka tarafına denk gelecek şekilde ben bunu buraya şöyle vantuzluyorum. Bakın bu şekilde duruyor vantuzladıktan sonra. Bu buradaki sesi algılayacaktır. Daha sonrasında kemençeyi arka taraftaki Alesis'in line-in girişine bağlayacağız. Şimdi videoyu buradan bulup da izleyenler için şunu söylüyorum. Bu bir ders olarak geçiyor. Lütfen birinci derse başa alın. Neye ihtiyacımız vardı iPad'de çalışmak için? Bir Alesis kayıt cihazına. Alesis iODAC dediğimiz bir kayıt cihazı var. iPad'e bu şekilde bağlıyoruz. Yani hiçbir enstrümanı direkt olarak zaten iPad'e bağlayamazsınız. Mutlaka arada bir birim kullanmanız gerekiyor. Bizim de burada kullandığımız birim Alesis iODAC. Evet. Şimdi enstrümanı bağladıktan sonra önce bir sese bakalım. Ses geliyor mu diye.
Şöyle yapalım. Yeni bir ben kayıt alayım. Yeni bir parça kaydı alalım. Tamam mı? O kayıtta bunu yapalım. Yeni bir kayıt almak için arkadaşlar bunu ben enstrüman girişine bağladığım için burada ses kaydedicisi seçiyorum. Yani garageband uygulaması üzerinde ses kaydediciyi seçiyorum. Ses kaydedici de monitörü aç diyelim. Normalde tabii kayıt bu şekilde olmuyor. Biz mic girişine aldığımız için bu da mic girişi olarak şu anda mikrofon vazifesi yaptığı için dolayısıyla ne yapacağız? Bizim bu cihazdan çıkan sesi bir kesiyor olmamız lazım. Hemen kulaklığa gireceğiz. Şimdi bir deneme yapalım. Yeter. Şimdi kulaklık benim kulağımdayken aldım çünkü sesi aynı zamanda kaydetmesin. Bu çünkü mikrofon işi de yapıyor diye. Şimdi biz bunu dışarıdan dinleyeceğiz. Bakalım nasıl kaydetmişiz. Öncelikle kulaklığı çıkartıyorum. Tekrardan audio moduna alıyorum. Şeyi açtım. Amfimi açtım. Şimdi bir dinleyelim bakalım. Şöyle başa tekrardan alayım. Gayet temiz bir ses kaydetti. Tekrar dinleyelim. Burada ton ayarıyla falan da oynayabilirsiniz. Evet. Şimdi bu temiz sesi aldıktan sonra biz parçamıza geri dönüş yapıyoruz. Parçaya döndüğümüzde tekrar ben amfiyi kapatıyorum. Amfiyle artık bir işim yok. Buradan tekrar parçamı açacağım. Parçanın bulunduğu yerde yeni bir tane daha ses giriş kanalı açıyorum. Buradan. Ses giriş kanalında tekrardan Mikrofonu seçiyorum. Buradan müzik aleti olarak seçiyorum bu sefer. Tekrar kulaklığımı takıyorum. Bu arada ben böyle bir kulaklık şimdi kullanıyorum. Normalde kullandığım stüdyo tarzı Philips'in bir kulaklığı. Onu da bir sonraki videolarda gösteririm. Şu an elimde yok. Kulaklığımla ilgili bir problem oldu. Satın aldım, geri gönderdim. Gelmesini bekliyorum. O yüzden bunu geçici olarak kullanıyorum. Bu da benim işimi şu anda görüyor video için. Evet, kulaklığı kulağıma taktım. Şimdi parçanın girişinden itibaren ben buradan bir dinleyeceğim parçayı. Dinlerken de bekleyeceğim. Ben duyuyorum ama siz duymuyorsunuz şu anda. Gerek yoktu o tarafa. Yakalamaya çalışıyorum. Evet. Ses biraz bana yüksek geldi. Şuradan sesini biraz kısayım. Şöyle ben tek çıkartayım, daha rahat olacak.
Evet. Şimdi bu yeterli. Güzel bir şeyler oldu. Öyle söyleyeyim. Siz şimdi dinlerken görmediniz ama ben kulaklıkla dinlediğimde güzel bir şeyler oldu. Araya bir şeyler girdik. Şimdi bir çıkartalım bakalım kulaklıklarımızı. Kemençeyi de çıkartalım. Şimdi kemençeyle işimiz bitti. Şimdi artık parçamız da burada. Edit tarafına gireceğiz. Editle işlemlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Yakın çekim alalım. Evet, şimdi kemençeyle yaptığımız bölüm şurada. Şu alttaki bölüm kemençeyle yaptığımız bölüm. Şimdi bir şey dikkat edeceksiniz şurada. İki tane bağlamayla giriş var. İki tane bağlamayla giriş var. Arkasından kemençeyi burada yakaladım. Burada girişi yaptım. Dolayısıyla ben bunu burada da tekrar etmek istiyorum. Şu ikinci bağlamanın sesi bozuyor. Ben bu ikinci bağlamayı buradan iptal ediyorum. Şuradaki ikinci bağlamayı da buradan iptal ediyorum. Şunu alıyorum. Kopyala diyorum. İmleci şurada bir yere getiriyorum. Tekrar burada yapıştır diyorum. Aynı noktaya denk geldi mi bakalım. Bununla şununla şunun hizası aynı. Burada da bununla bunun şöyle göstereyim. Hizası aynı. Dolayısıyla parçayı tekrar geriye dönüyorum. Şunun sesini birazcık açıyorum. Fazla vermek istiyorum. Bir baştan sona dinleyelim parçayı.
Evet arkadaşlar, bugün kemençeyle bir giriş yaptık. Bestemize devam ediyoruz. Bundan sonraki aşama akustik gitarı nasıl bağlayacağımızı göstereceğim size. Akustik gitar da aslına bakarsanız aynı saz ve bağlamayı bağladığımız gibi olacak. Aynı monojacklarla bağlayacağız. Gene line girişlerine giriş yapacağız. Akustik gitar üzerinde de bağlamayla aynı bir equalizer sistemi var. Tabii siz klasik gitar da bağlayabilirsiniz. Bu biraz önce göstermiş olduğum elektromanyetik kayıt aleti. Aynı şekilde bir gitarın arkasını, klasik gitarın arkasına yapıştırarak ya da iç kısmına monte edilerek de ses kayıt edilmesini sağlıyor. Fakat o cihazla kaydettiğiniz zaman cihaz aynı zamanda mikrofon mantığıyla çalıştığı için kayıtlarınızı yaparken bir kulaklık, kulaküstü kulaklık ya da biraz önce gösterdiğim gibi bir kulaklıkla müziği tamamen izole edip o şekilde kayıt almanız gerekiyor. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.